Sanat kafasında bugün soygun var. Büyük soygun. Hem de tam paraların basıldığı yerde. Darphanede soygun, İspanya'da. Ünlü dizi, görseniz de görmeseniz de, takip etseniz de etmeseniz de artık o kadar fazla hayatın içine girip konuşuldu ki son üç dört senede hepimizin bildiği Casa de Papel. Papel lafını biliyoruz tabii ki. Kaç papel? Üç papel demek ki paradan bahsediyoruz. Burada sağlam bir soygun var. Soyguncular farklı farklı yeteneklerde, farklı kültürlerden geliyorlar. Hepsinin bir şehir adı var ama hepsinin tek bir ortak yanı var. Hepsi kırmızı bir tulum giyiyorlar ve Dali maskesi takıyorlar.
Oh, vela, chao, vela, chao, vela, chao, chao, chao. Esta mañana.
Peki neden Dali maskesi seçilmiş? Neden bütün bu soyguncular tanınmamak için tek tip Dali maskesi kullanıyorlar? Kırmızı Dali'nin de arada kullandığı ama özellikle buradaki amaca uygun bir renk. Yani hem tutku var, hem heyecan var, hem de herkes aynı şeyi giydiği andan itibaren önemlice bir güç var. Herkesin aynı rengi giydiği tutkulu, heyecanlı bir renk. Yüzlerindeki Dali, ki acayip de bir ifadesi var. Zaten Dali'nin kendi ifadesi de acayip. Baktığınız zaman adamın kendisi sanat eseri gibi zaten. Dadaistlerden sürrealistlere, yani gerçeküstücülere geçtiğimizde o meşhur ilahi ilham, insanın kendisi ilhamdırı bizzat kendi üstüne taşıyan Dali. Yaptığı, ettiği, söylediği, giydiği, oturduğu, durduğu, fotoğraf çektirdiği her şeyin aslında bir sanat eseri gibi yaşayan Dali. Dali'nin seçilmesinin önemli sebeplerinden bir tanesi Dali'nin duruşu. Çünkü Dali'nin sürrealizmi tercih etmesi, gerçeküstücülüğü tercih etmesi, İspanya'dan, o zaman çok karışık olan İspanya'dan Fransa'ya gidip özellikle gerçeküstücülerle, gerçeküstücülüğün manifestosunu yazan André Breton'la beraber olması, Marcel Duchamp'la iyi arkadaş olması ve hep beraber var olana, normlara, dayatılana karşı çıkan akımı benimsemeleri bu maske tercihinde büyük rol oynadı büyük ihtimalle. Çünkü gerçeküstücülerin tamamı var olanı gerçek diye gösterileni, dayatılanı hiçbir şekilde kabul etmiyorlar. Dali de bunlardan bir tanesi. Yaptığı bütün işlerde o gördüğümüz incecik bacaklı kocaman fillerden tutun da sırttan açılan çekmeceler, Normal boyutlarda ve perspektifte olmayacak yaratıklar, binalar ama buna karşılık inanılmaz iyi bir teknik. Yani bir tek sarı boyayı kullanabilmek ve bulabilmek için boyanın içine arı atıp çırpınmasını izleyip o sarının getirdiği özel kimyasallarla beraber arının kimyasallarını da karıştırıp yepyeni bir renk elde edebilmek. Delice ama çok başarılı. Dali onun için var olan her şeye karşı çıktı. Resimlerinden olduğu kadar yaşayışı da öyle. Bir bakıyorsunuz Paris metrosundan çıkıyor, elinde tasmalı. Bir evcil hayvan bekliyorsunuz, bir tane karınca yiyen çıkıyor. Hayvanat bahçesine gidiyor, gergedan kafesine elinde bir gergedan resmiyle gidiyor. Sahneye köpeklerle çıkıyor, üstünde bir tane eski dalgıç kıyafeti var. <laughs> Üstelik bu arada o dalgıç kıyafetlerin havalandırma sistemleri çok da zor olduğu için nefesi kesiliyor. Ölecek neredeyse, kıvranıyor sahnede ama insanlar Dali'nin yine yeni bir oyun yaptığı, yeni bir performans gösterdiğini zannedip dokunmuyorlar. Neyse ki son anda büyük o dalgıç kaskı çıkartılıyor da Dali nefes alıp kurtulabiliyor. Ama şöyle gözünüzün önüne getirin, o bıyıklar, o hareketler, hatta o kılıklar, her yerdeki kılığı çok farklı. İşte bütün bunların tamamı bir duruş, bir karşı duruş aslında. Casa de Papel'in de bu karşı duruşu, yani paraya, paranın basılmasına, ülkelerin paralar tarafından yönetilmesine, para sahipliğinin güç olmasına karşı duruşunu, dolayısıyla da oradaki soyguncuların birbirine benzer ve karşı çıkan yapıyı benimsemesini Dali'nin kendi kişisel suratının maskesiyle ifade ediyorlar. Sonra da iş o kadar öteye gidiyor ki rehin olarak alınan insanlar herhangi bir polis baskınına karşılık Dali'ye çevriliyorlar. Herkes Dali olduğu andan itibaren aynen Dali'nin resimlerindeki gibi bir soygun da gerçeğin ötesine geçiyor.
Ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via.
Zaten gerçeküstü de gerçeği yeterince sorguluyor. O zamanlar çok acayip bulunuyordu. Bugün gerçeğin ne olduğunu tartışır hale geldik. Bakıyoruz artırılmış gerçek, yükseltilmiş gerçek, karışık gerçek, onlarca gerçekten bahsediyoruz. Ne üstü kaldı, ne altı, sağ, solu, kenarı, köşesi. O zaman Dali'nin o zaman yaptığı gerçek çok daha da farklıydı. Bunu ne güzel yerlere taşımıştı. Sadece resimlerini yapmadı. Heykeller yaptı. Hatta bir satranç dehası olan Marcel Duchamp'a kendi parmaklarını kalıp olarak kullandığı satranç tahtası bile yaptı. Mobilyalar çizdi. Meşhur dudak mobilyasını yaptı. Bir dönem Walt Disney'li bir çizgi film yapmaya çalıştı. Destino. Destino çok önemli bir yere kadar geldi, yarıda kaldı. Bundan ta elli yıl sonra ancak üç beş sene önce Destino, Dali'nin başlattığı çizgilerle ama devam ettirmediği çizgilerle yeniden yayınlandı.
Aynı zamanda Dali iki tane de nesir kitap yazdı. O dönemin sanatçılarının toplamına baktığımız zaman hepsi gibi o da yazdı, çizdi, film çekti, konuştu. Üstüne kılığıyla, kıyafetiyle, davranışıyla, konuşmasıyla gerçeğin, var olanın, dayatılanın ötesine geçti. Belki de bugün hele hele Metaverse'lerden, sanal gerçekliklerden bahsederken, Web üç sıfırlardan bahsederken gerçekten Dali'nin yaptığı şeyin normal, bugün zaten gerçek üstünü bizzat yaşadığımız, hayatımızı aslına bakarsanız bir başka dünyanın içine girerek yaşayabileceğimiz, birden fazla dünyada aynı anda yaşayabileceğimiz gibi fantazilerin ortaya çıktığı bir döneme geldik. Demek ki Casa de Papel parayı ortadan kaldırırken gerçekte ortadan kalkıveriyor. Görüşmek üzere.